Yuh ya, önüne baksana.
Ben mi?
Sen tabii, şu halime bak.
Yandın mı? Ne oldu? Sıcak mıydı?
Değildi ama üstüm berbat oldu.
Tamam büyütme bu kadar ya. Sileriz.
İstemez. Ya, toplantıya girecektim, şu halime bak.
Amma gerdin ha. Valiyle mi toplantın, hayırdır?
Ya sen pişkin misin?
Değilim, sakin ol.
Tamam, çekil önümden.
Tanışmadık, ben komiser yardımcısı Cemal.
İstemiyorum tanışmak. Çekil önümden.
İyi ya. Gel sen de benim üstüme dök, ödeşelim.
Ama artık ben de tükendim.
Ah be Ezgi, ah be canım. Aç gözünü artık.
Ben söylemiştim de diyeceksin belki.
O lafı hiç sevmem. Kötü bir şey olduğunda bunu önceden bilmek ve övmek çok zor. Bir düşünsene. Ben senin iyiliğinden başka ne isteyebilirim ki? Ne derdim olabilir başka?
Nasıl severdim ki seni ben?
Canım, kızgın mısın bana hala?
Hayır, hiç değil.
Bakma küs değilim ben.
Ama sen de ne olur birazcık inan bana.
Belki yolumuz bir gün kesişir yeniden.
Hatta bize. Olur mu?
Hiçbir şey bitmez gibiydi. Belki de bir ihtimaldi. Her şeye rağmen hep sevilmek. Sonuçta içim değişti. Bak ne de çabuk eksildi. Ah o yaşanan güzel şeyler. Anlat yeniden, nasıl severdim ki seni ben? Bakma küs değilim ben. Belki yolumuz bir gün kesişir yeniden.